Selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün sizlere X P Deus firmasının üretmiş olduğu V S dört kulaklıklı yirmi sekiz başlı cihazını tanıtacağım. Şimdi paket içerisinde görüldüğü gibi bir tane yirmi sekizlik X otuz beş başlık çıkar. Bir tane ana ünite, kulaklık ünitesi bu. Ee, bir tane şaft takımı, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde şaft takımı. Ee, bir tane, e, ıvır zıvırı koymak için eşyalar çıkar. Kullanım kitapçığı, bir tane kulaklık kutusu var taşımak için. Bir tane kulaklığın kendi kulağına takabilmek için bile bir aparat çıkar bu şekilde. Bir tane üniteyi ekranda karşıda görmek isterseniz eğer bunu bu karşıya koymak için bir parça çıkar içerisinde. Bir tane ek olarak kulaklıktan bundan hariç bunu kullanmak için, kulağınıza kullanmak için bir kulaklık alıp kulaklığı buraya takarak bunu da kullanabilirsiniz. Bir parça çıkar böyle. Bir tane de böyle bir, e, şaftın parçası çıkar. Bir tane de şu görmüş olduğunuz cıvata gibi aparatları çıkar. <clears throat> Bir tane de şarj mandalı çıkar. Bir tane de hem üniteyi hem de bat-, kulaklığı hem, e, başlığı şarj etmek için bir ara kablosu çıkar. Şarj kablosu. Şimdi cihazı kısa bir şekilde, e, anlatayım size. Cihazın özelliklerini, cihazın hangi ayarları ne işe yaradığını anlatayım size. Şimdi bu cihazı elinize ulaştığında şurada mandal yardımıyla şu görmüş olduğunuz mandallar var. Bu şekilde buraya takarak, görünüyor mu? Taktıktan sonra buradan cihazı açıyoruz. Eksi düğmesine basılı tutarak. Açıldıktan sonra bekliyoruz. Şimdi başta tanımasını bekliyoruz. Evet, şu an baş tanıdı. Mesela sesi tam duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın bir parça sallıyorum üzerine. Şimdi şurada şu, e, önce ayar yapmak için menü tuşuna bir kere basıyorsunuz. Bu menü tuşundaki bastığınızda ilk karşınıza çıkan şey burada bir tane disk yazan bir bölüm var. Göz-, bu disk ayrım demektir. Yani metali, demiri du-, duymasını istemiyorsanız bunu yükselttikçe bu demiri daha çok silmeye başlar. Bir daha bastığınızda sens çıkar. Bu sens de cihazın derinliğini arttırır. Bunu yükselttiğiniz zaman cihazın derinliği artar. Bakın şu an parazit yapmaya başlıyor. Bak bunu düşürdüğümüz cihazın bak derinliği kısılır, paraziti keser. Bir daha bastık. Bu G N'de toprak ayarı. Bu toprak ayarı manuel olarak siz kendiniz belirliyorsunuz. Başlığınızı toprağa indirip kaldırırken eğer toprakta bir tepkime yaşıyorsanız bunu yaşamadığınız yere kadar düşürüp ya da yükselt-, yükseltmeniz gerekir bu tepkimeyi. Bir daha bastınız menüye. Frekans. Bu on bir frekansa şu an cihaz. Bunu isterseniz şöyle tek tek göstereyim. Ee, dört kilohertz. Bir daha değiştireyim. sekiz kilohertz. on bir kilohertz.
on yedi kilohertz, yirmi beş kilohertz'e kadar bunları kullanabiliyorsunuz. Bunların avantajları ne? Kilohertz yükseldikçe cihazın hassasiyeti daha çok çoğalır. Örnek verecek olursak ince hassas malzemeleri, özellikle altın gibi şeyler arıyorsanız kilohertz'i ne kadar yüksekte tutarsanız o kadar daha iyi yakalar. Eğer kilohertz'i ne kadar düşürürseniz bu sefer makine ne yapar? Derine iner ama küçük malzemeleri hassasiyeti kalmaz. Daha çok büyük malzemelere odaklanır. Örnek verecek olursak bir lira gibi paraları daha iyi görür. Ee, küçük böyle pislikleri falan eler geçer. Bu frekans özelliği bu şekilde bu cihazda. Tekrardan menü düğmesine bastığımızda burada görmüş olduğunuz ton çıkar. Bak tone yazar. Yani bu ne demek istiyor? Bu cihazda ton ayarı var. Mesela P'ye, P'deyken bu cihazdaki ton şöyle olur. Mesela bakın. Ses sunumunu duyuyorsunuz. Mesela ben bunu P iki şöyle yaptık. P iki yaptım. Geldik. Bakın. Farklı bir ses sunumu. P üç yaptım. Farklı bir ses sunumu. P dört yaptım. Farklı bir ses sunumu. Bakın. P beş farklı bir ses sunumu. Yani burada yapmış olduğunuz şey beş tane ses sunumunu ayarlayabiliyorsunuz. Yani atıyorum beş tane ses tonlaması yapıyor makine burada. Siz bunu kendinize göre ister iki ses tonlaması, iki ister üç, üç ses tonlaması, bunu nasıl isterseniz öyle ayarlayabilirsiniz. Genellikle bunu en çok kullananlar beşte kullanıyor. Menüye tekrar bastığınızda burada volume, yani cihazın sesini kulaklığı kulağınıza taktığınızda nasıl rahatsız olmak istemiyorsanız ona göre düşürüp yükseltebiliyorsunuz bunu. Bir daha bastığınızda burada coil diye bir şey yazı çıkacak. Coil. Bu coil şunu anlatır. Yani diyelim ki siz bu başlığı kullanıyorsunuz. Başka başlığa geçeceksiniz. Başka başlık kullanmak istiyorsunuz. Burada makinenizin başlığını tanıtıyorsunuz. Yani buradaki başlıktaki yazan şu kısımdaki, bakın göstereyim. Görünüyor bak. Şurada bir başlığın modeli var bakın. Frekansı. Şifre diyelim ona biz. Bu şifreyi buraya giriyorsunuz. Otomatik olarak bu başlıkla eşleşebiliyor. Ya da siz isterseniz başka başlıkla da direkt otomatik olarak eşleştirebilirsiniz buraya şifreyi girerek. Bir daha bastığımda bu sefer P bir çıkacak karşınıza. Bu P birin anlamı nedir? P bir hazır arama programları. Bu cihazda on tane hazır arama programı var. Bunu şöyle düşünebilirsin. Örnek verelim. Advantis, Gamax, Goldmax e, gibi cihazların hazırlanmış içerisinde programları var. Siz burada kendiniz istediğiniz programı seçerek beğendiğiniz bir program varsa o programda mesela diyelim ki P altıyı seçtiğinizde P, P altıyı seçtiğinizi düşünelim. Bunun içerisine girdiğinizde burada bak diski elli beşe çıkarmış. Bir daha bastım. Sensi doksana çıkarmış. Toprak ayarını seksen sekize çek-, çekmiş mesela bu, bu modda. Ee, şeyi de e, frekansı sekiz kilohertz'de kullanmış mesela. Diğerine geldik. Ses sunumunu ikiye getirmiş. Diğerine geldik. Bu da cihazın sesini dokuzda kullanıyor şu an. Bir daha bastık. Başlık zaten bu da. Bir daha bastık, program beş. Burada mesela aynı metala nasıl tepki verecek?
Bu şekilde. İsterseniz de bu cihazı şöyle kapatayım. Kapatırken de bu cihazı iki düğmeye basılı tutarak kapatacaksınız. Artı ve eksi düğmesine. Kapandıktan sonra şurada görmüş olduğunuz gibi şunu çıkartıyorsunuz buradan. Bu şekilde bu kulaklığı iptal ediyorsunuz. Bu arka tarafa şu görmüş olduğunuz aparat var. Bunu şu kısma, pardon. Pardon şöyle getirdik. Bunu buraya takıyorsunuz. Biraz sert. Bunu buraya takıyorsunuz. Ben zorlamak istemiyorum şu an. Sıfır olduğu için. Bunu buraya taktıktan sonra, hatta dur bir saniye. Taktım bunu buraya. Şimdi buraya bir kulaklık girişi olması lazım. Bunu da şöyle yapıyorsunuz. Şu kısmı şuraya denk getirecek şekilde. Bunu da buraya takıyorsunuz. Burada bir kulaklık çıkışı elde ettiniz. Gördünüz mü? Buna da bir tane kulaklık taktığınız zaman bu artık ses kulak taktığınız kulaklığa gelecek artık. Bunu kullanın, bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunu da isterseniz şöyle karşıya koyarak karşı mesela şaftın şu kısmına takabiliyorsunuz. Onu nasıl takıyorsunuz onu da göstereyim. Şurada mandal var. Bunu çıkartıyorsunuz, bu plastik aksesuarı. Tekrardan şunu şuraya bu şekilde tutarak görmüş olduğunuz gibi önünde kalıyor. Kulaklığı da şu şekilde yapıyorsunuz. Onu da hemen bir saniye bekleyeceğim. Şöyle bir tane sıradan bir kulaklık alıp şu şekilde görüldüğü gibi kulaklık. Bunu buraya takarak cihazı burada bu şekilde kullanabilirsiniz. Şu şekilde açıp, pardon, eksiye basılı tutarak açacağız. Açtık. Bunu da karşınıza koyarak açılsın. Duymanız için şöyle kulaklığı biraz yaklaştıracağım. Taktınız. Gördüğünüz gibi bu şekilde de kullanabilirsiniz bu cihazı. Anlatacaklarım bu kadar.